Değerli masif ustası nokta com takipçileri, e, Yalova'dan Özlem Hanım için yüzde yüz fırınlanmış kestane ağacından üretmiş olduğumuz sekiz kapaklı dört çekmeceli vitrinli dolap ürününü görüyorsunuz. Ürünün alt baza kısmında dört adet kapak, şöyle göstereyim, iki adet dolabı açıyor. Gördüğünüz gibi. Dolapların hemen üstünde dört adet çift açılım frenli ray sistemi kullanılmış çekmeceler var. Çekmeceler sonuna kadar açılıp hızlıca kapatılsa bile yavaşlayarak kapanıyor. Böylece uzun yıllar sorunsuz kullanım sağlıyor. Şöyle. Ürünün vitrin bölümünde ise üst kısmında ise camlı bölümde dört adet camlı kapak var. iki adet, ikişer adet camlı kapak birer tane dolabı açıyor. Şöyle gösterelim. Üründe üç adet çıkartılabilir özellikle raflar var. Gördüğünüz gibi. Ürün yüzde yüz fırınlanmış kestane ağacından üretildi. Hiçbir yerinde M D F, su talem kaplama gibi malzemeler kullanmadık. Şöyle açarak gösterelim. Fırınlanmış kestane ağacından ürettik. Söylediğim gibi e, ürünün aksesuarlarını özel olarak tasarlattık. Şu gördüğünüz kilit sistemi Türkiye'de şu anda sadece bizde mevcut. Paslanmaz pirinç, antik formda paslanmaz pirinç kapı kilitleri var tüm kapaklarda. Ayrıca yine antik formda, antik sarı formda paslanmaz pirinç çekmece kulplarına sahip ürün. Bu ürün bizim kendi modelimiz değildi aslında. Özlem Hanım'ın internetten görüp beğenip bize sipariş vermiş olduğu bir ürün. Ürün son derece şık, güzel bir ürün oldu. Kestane ağacına has o belirgin hare ve damar yapısını zaten görüyorsunuz. Kestane ve meşe ağacının çok belirgin, diğer ağaç türlerinden bir farklı bir damar yapısı var. Görüyorsunuz, tablo gibi aynı. Ürünün şimdi sevkiyatı yapılacak Yalova'ya. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.